Sayın Valim.
Bu şehri hep beraber ayağa kaldıracağız. Ve şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Ne kadar erken boşalırsa o kadar bu şehrin ekonomisi tekrar ayağa kalkar. Her bir geciken saat, her geciken bir gün bu şehrin marka değerinden alır götürür ve ekonomisi iyi olan, eğitim düzeyi yüksek olan insanlar da şehirden başka yerlere göç etmeye başlar. O yüzden buraya kararlılıkla ve koşarak geldik. Ağustos ayı içerisinde 3000 civarında konutun kurasını tekrar çekeceğiz. Ayrıca anahtarını teslim ettiğimiz halen konteynerde oturan kardeşim dedik ki lütfen artık konteyneri boşaltın ve evinize gidin. 530 civarında şu anda kurası çekilmiş olup evi oturulmaya hazır olan kardeşimiz yine vardı. Bunların 227 tanesini geçen hafta içinde boşalttık. Halen daha 300'ün üzerinde insan konteynerde oturuyor. Buradan sesleniyorum. Biz konutları siz oturasınız diye erken bitirmeye çalışıyoruz. Gece gündüz uğraşıyoruz. Müteahhitlere 24 saat çalışma izni verdim. Neden? Erken bitireceğiz. Gece çalışamazlarsa ne olur? İş uzar.
DAP idaremizce desteklenen DAP ile Battal Gazi Süt Hayvancılığının Geliştirilmesi Projesi kapsamında 125 çiftçimize sağım makinesi, 10 çiftçimize de 500 litrelik soğutma tankı vereceğiz. Projemizin toplam bütçesi 2 milyon 900 bin TL olup bunun %70'i DAP idaremizde, yaklaşık 2 milyonu, %30'u da çiftçilerimiz tarafından karşılanmaktadır, yaklaşık 900 bin TL.